Abi?
Ne haber kardeşim?
Hiç iyi değilim. Maraşlı yaşıyor olabilir.
Emin misin?
Değilim, araştırıyoruz. Ama Mahur'un cesedine ulaşamadılar. Bu da demek oluyor ki Maraşlı da kurtulmuş olabilir.
Zekice.
Teşekkür ederim. Neredesin sen? Abi?
Ee, yerimi söyleyemem şimdi. Sen güvende olduğumu bil yeter.
Anlamadım. Sen benden de mi saklanıyorsun?
Hayır tabii ki. Sadece halletmem gereken başka bir işim var.
Benden gizli.
Evet, senden gizli.
Abi ne olur bana onları kurtarmadığını söyle. Ha? Ne olur bana böyle bir şey yapmadım de.
Savaş bak, söyledim. Bilmediğim bazı şeyler var.
Anlat o zaman, anlat!
Anlatamam. Anlatırsam silahını alıp buraya gelirsin, Mahur'u da Maraşlı'yı da öldürürsün.
Maraşlı mı? Abi sen ne yaptın?
Bak ben verdiğimiz karardan vazgeçmiş değilim, tamam mı? Sadece planlarda ufak bir değişiklik yaptım, o kadar. Biliyorum şu an bana çok kızıyorsun. Hatta şu anda o odayı dağıtmaya hazırlanıyorsun. Ama sana söz veriyorum. Sana her şeyi anlattığımda bana hak vereceksin.
Böyle bir şey nasıl yaparsın? Beni kandırdın demek ha? Beni kandırdın. Mahur'un kurtulmasını sağladın ha? Sana zaafım var demiştim.
Yok öyle bir şey.
Biz yıllardır bugünün hayalini kurmadık mı? Biz seninle intikam yemini etmedik mi?
Dediklerimin hepsi doğru. İnan bana. Ben senin abinim, sen de benim küçük kardeşim. Tıpkı senin gibi beni de babamdan ayırdılar. Ama bilmedikleri bir şey var. Ben bütün gerçeği öğrendim. Onlardan bunun intikamını nasıl almalıyım diye çok düşündüm. Tabii önce seni bulmalıydım. Sonunda buldum da. Ee, konuşmayacak mısın benimle? Bak, anlıyorum. Annen kafayı yedi. Sen yetimhaneden kaçtın. Sonra başına gelmeyen kalmadı. Şimdi de adamın biri çıkmış ben senin abinim diyor. Haklısın. Ama sen de öğrenince anlayacaksın ki tek gerçek bu. Bunu böylece kabullenip seni bu hale düşürenlerden intikam almak istemez misin? Ha? Anneni o hale getirenlerden intikam almak istemez misin Savaş?
İsterim.
Efendim?
İsterim. <clears throat>
Güzel. O zaman sana nasıl bir intikam tasarladığımı anlatmanın vakti çoktan gelmiş demektir. Yalnız önce bir şey eksik. Onu tamamlamamız gerekiyor.
Neymiş?
Şöyle kocaman bir sarılalım da sen de benim seni bir daha hiç yalnız bırakmayacağımı anla ha? Evet, birlikte intikam yemini ettik. Bize bunları yaşatan Türellerden hesap soracağız dedik. Amacımıza da ulaştık.
Sonuç?
Sonuç sonucu görmüyor musun? Darmadağın oldular işte. Hepsini gebertelim istiyorsun.
Bak çünkü onlar babama aynı şeyi yaptılar. Onu yıllarca cezaevlerinde süründürüp sonra da öldürdüler.
Evet, haklısın. Haklısın ama intikam kadar önemli başka bazı meseleler de var Savaş. Şimdilik sadece bu kadarını bil yeter.
Yetmez. Yetmez. Bana senden başka hiç kimsem yok demiştin. Ama Mahur'u bana da intikamımıza da tercih ettin.
Saçmalama Savaş. Bütün bu olanların Mahur'la hiçbir ilgisi yok. Neden anlamıyorsun?
Bak kendine bile itiraf edemiyorsun. Maraşlı'da yaşıyor ha? Kız kardeşin sevgili acısı çekmesin diye mi kurtardın onu da?
Yaşıyor denebilirse tabii. İstediğim zaman ölü olabilir.
Niyeyse sana hiç inanamıyorum. Neredesin yerini söyle. Yanına geleyim.
Ne demek sana inanmıyorum? Ben senin abinim.
Yok, sen artık eski Necati değilsin. Bana yalan söyledin.
Bak şimdi sen biraz sakinleş. Ben seni tekrar arayacağım. Konuşacağız, tamam mı?
Sakinleş.
Savaş Bey sakin olun.
Biz yıllarca bugünün hayalini kurduk Suat. Beni kandırmış. Gidip onları kurtarmış. İnanabiliyor musun?
Ne yapmamızı istersiniz Savaş Bey?
Kendi intikamımı kendim alacağım. Hepsini öldüreceğim. Gerekirse abimi de.